Olabilmek için, yiğitler yiğidi olabilmek için gece ruhban olmak lazım. Bu beslenme de çok önemli. Yozlaştırmaya karşı ve aynı zamanda sorunun sonundaki şey de zaten manevi yönümüzde nasıl derinleşebiliriz? Derinleşmenin yolu da bundan geçer yani. Tefekkür, tekrar edeyim, ameliyatı fikriye, ihlas talebi, kaldı ki Üstad hedef de vermiş yani. Bu cemaat içinde bazıları azam ihlas demiş, azami takva, azami zühd, azami velayet. İhlas bir dönemde işin başlangıcında, iptidada onun en azı dahi yeterli olabilir. Fakat bir seviyeden sonra insanlar Allah'ın rızasından başka hiçbir şey düşünmemeliler. Yani bu bizim için bir borçtur. Takva başta farzları yapar, büyük günahları terk ederse takva dairesi içine girmiş olur. Ama Üstadın Kastamonu lahikasında gösterdiği azami takva bu değildir. Azami takva, bazı mubah şeyler bile şüphelidir diye onları terk etmekle ancak gerçekleşir. Belli seviyeden sonra nur talebelerinin yolu budur, hedefi budur. Zühd yani zühd, kalben dünyayı terk edip kesmen terk etmemektir. Fakat belli bir seviyeden sonra dünyayı elinin tersiyle itmek. Arkadaşlar hele sen gel kazan demedikten sonra dünya kazancı meselesini düşünmemek yani. Benim de bir evim olsun, benim de bir yurdum olsun mülazalarına girmemek. Azami zühde talip olmaları lazım. Azami velayet ki bir yönüyle hiç olmazsa bu seviyeye gelmiş kimseler mezarda gezdiği zaman size tuhaf gelecek bir şey söyleyeceğim. Veliler için ilk keşfedilen şey, inkişaf eden şey kabirlerde, kabirdeki insanların durumudur. Bunca Risale-i Nur'a hizmet etmiş insanların gözü hiç olmasa toprağın altında yatan insanların genel durumuna açılmalıydı şimdiye kadar. Evet, yalvarsınlar Allah'a, gözümden perdeyi sıyır Allah'ım, eşyanın hakikatini göreyim ve ona tabi olayım.